Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Unity oyun geliştirme dünyasında güçlü bir araç olan ScriptableObject'leri keşfetmeye hazır olun. ScriptableObject'ler, oyun nesnelerimiz arasında veri paylaşımını kolaylaştıran, düzenli ve modüler bir şekilde veri depolamak için harika bir araçtır. ScriptableObject'lerin kullanabileceği bazı alanlar: veri depolama, özellik konfigürasyonları, oyun tasarımı ve ayarları, dil çevirileri, dinamik içerik yönetimi diye gidiyor. Bu video rehberinde ScriptableObject'leri ne zaman ve neden kullanmamız gerektiğini, nasıl oluşturacağımızı ve projemizde nasıl etkili bir şekilde kullanabileceğimizi adım adım öğreneceğiz. ScriptableObject'lerinizi nasıl tasarlayacağınızı, projenizde nasıl organize edeceğinizi ve bu güçlü aracın size nasıl zaman kazandırabileceğini keşfedeceğiz. Ben karakter seçme için yapacağım. Karakter assetlerimi hazır aldım ve Unity'de Canvas için küçük bir düzenleme yaptım. İki tane butonum var. Karakterler arası geçiş yapmak için. Bir tane de image'im var. Karakterleri göstermek için. Şimdi ScriptableObject yapacak script oluşturuyorum. İsmini Player Data yazıyorum ve çift tıklıyorum. Scriptable Object'in özelliklerini kullanmak için MonoBehaviour yerine Scriptable yazıyorum. Şimdi Scriptable objemin üreteceği dataları Create Asset Menu diyerek üreteceği yeri yazacağım. İlk önce ismi, daha sonra Unity'deki Project bölümüne sağ tık yapınca üreteceği yeri yazıyorum. Şimdi alta gelip buraya karakterimin özelliklerini yazabilirim. Örnek olarak ben karakterin adını, ID'sini ve sprite'ını yazıyorum. Kaydedip Unity'ye dönüyorum. Project kısmına gelip sağ tık yapıyorum. Yukarıda ScriptableObject yazıyor. Onun üzerine gelip sağ tarafında Player Data yazıyor. Tıklıyorum. Ve Scriptable objemi ürettim. İsmine Player 1 giriyorum. Inspector'da gördüğünüz gibi karakterimin ismi, ID'si ve sprite yazıyor. Bunları dolduruyorum. Ve bunu diğer karakterler için de yapıyorum. Şimdi artık karakterlerimin datası hazır. Dataları kullanmak için Player Select Manager adında bir script oluşturuyorum ve tıklıyorum. İçine gelip temizliyorum. Şimdi karakter seçmede karakterlerimi göstermek için oluşturduğum image kısmına erişmek için Select Player Sprite adında değişken oluşturuyorum. Daha sonra karakterlerimin datasını listede tutmak için Player Datas adında list oluşturuyorum. Parametre olarak da Player Data yazıyorum. Daha sonra karakterler arasında geçiş yapmak için bir indeks değerine ihtiyacım olduğu için integer bir player index değişkeni oluşturuyorum. Şimdi karakterler arası geçiş yapacağım için Select Player Sprite'ı güncellemem gerekecek. Bunun için bir fonksiyon oluşturuyorum. Bunun içine gelip Select Player Sprite'ın sprite'ını oluşturduğum listedeki indeks numarasına göre indeksteki karakterin player sprite'ını eşitliyorum.
Şimdi karakterler arası geçiş yapmak için Player Next Sprite ve Player Back Sprite adında fonksiyonlar oluşturuyorum. Ve içlerine gelip Player indeksi arttırıp azaltıyorum. Daha sonra Update Select Player fonksiyonumu çağırıyorum. Bu fonksiyonlarımı butonlarıma atayacağım. Şimdi kayıt edip dönüyorum. Butonlarımı atıyorum ve oyunu başlatıyorum. Karakterler arası geçiş yapıyorum artık. Yalnız şöyle bir sorunum var. Sona ya da başa geldiğim zaman bir kez daha tıklarsam indeks hatası alıyorum. Çünkü 3 tane karakterim var benim. Ben fazlasını getir diyorum. Şimdi gelin bunu düzeltelim. Player Select Manager script'ime geliyorum. Burada arttırdığım ve azalttığım player index yerlerine gelip diziyi açtığımda indeksimi dizinin sonuna ya da dizinin başına eşitliyorum. Kayıt edip Unity'ye dönüyorum. Ve oyunumu çalıştırıyorum. Ve işte bu kadar. Unity'de ScriptableObject kullanımı konusundaki kavrayışınızı güçlendirmenize yardımcı olur. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.